Aradan yaklaşık 3 yıl geçti ama tek bir soru cevapsız: Veli Eren Atay. Alaçatı'da 16 Temmuz 2023 gecesi kaybolan İzmir Karşıyaka'da yaşayan Atay o gece 4 arkadaşıyla birlikte Alaçatı'daki bir eğlence mekanına gitti. Güvenlik kamerası kayıtları arkadaşlarının sabaha karşı mekandan ayrılıp daha sonra geri döndüğünü ancak Veli Eren'in onlarla birlikte dönmediğini gösteriyor.
Bir eğlence mekanındaki partiye katılacağını söyledi. Oğlumla saat 1 civarında konuştum. Eğlence mekanındaydı. Gayet eğlenceli bir şekilde konuştu benimle.
Görüntülerde Atay bir süre sonra mekandan tek başına çıkıyor. Bu anlar dosyaya giren son net kayıtlar olarak yer alıyor. Kayıp başvurusunun ardından emniyet güçleri, AFAD ve gönüllü ekipler Delikli Koy ve çevresinde denizden, karadan, havadan kapsamlı arama çalışmaları yürüttü. Dalgıçlar bölgede defalarca arama yaptı. Sahil şeridi ve kayalık alanlar tekrar tekrar kontrol edildi. Ancak tüm bu çalışmalara rağmen Veli Eren'e ait herhangi bir kıyafet, kişisel eşya ya da olayı aydınlatacak somut bir bulguya ulaşılamadı.
İçim bu kadar acıyamazdı, size tarif bile edemem içimin acısını. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Oğlum her yere gitmiş olabilir şu anda. Türkiye'nin her yerindeki insanlara sesleniyoruz. Bütün kurumlara, yani evladımıza kavuşmak için her şeyi yapmaya hazırız.
Soruşturma kapsamında Atay'a ait çanta ve cep telefonu bulundu. Ancak telefonun formatlanmış olması dijital verilerden sonuç alınmasını da engelledi. O geceye dair net bir görgü tanığının bulunmaması, Delikli Koy bölgesinde güvenlik kamerası olmaması, tanık anlatımlarının yetersizliği dosyanın ilerlemesini zorlaştırdı. Soruşturma sürecinde savcı değişiklikleri de yaşandı. Uzun süre devam eden gizli kararı ise belirsizliği daha da derinleştirdi. Bugün gelinen noktada yetkililer mevcut delillerin dosyayı sonuçlandırmaya yetmediğini ifade ediyor. Ama dosyalar kapanmasa da hayatlar askıda kalıyor. Ailesi 3 yıldır çocuklarından gelecek en küçük bir haber umuduyla yaşıyor. O gece bölgede bulunanlara ellerinde olabilecek fotoğraf ve videoları paylaşmaları için çağrıda bulunuyor. 3 yıl geçti. Dosya hala açık. Kamuoyunun cevabını beklediği soru değişmedi. Veli Eren Atay'a o gece ne oldu ve neden bugüne kadar tek bir ize dahi ulaşılamadı?